Son fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözer, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gaziantep Prime Kurs'tan evet güzel kardeşimizle torku işledik. Şimdi arkadaşlar dengenin ikinci şartı tork dengesi diyelim. Şimdi kardeşim bir cismin dengede kalabilmesi için gerekli şartları inceleyeceğiz. Bundan önce neyi incelemiştik? Kesişen kuvvetlerin dengesi. Arkadaşlar kesişen kuvvetlerin dengesinde bütün kuvvetler aynı noktada toplandığı için zaten tork olayı yok. Burada torka bakmamıza da gerek yok. Fakat burada görüldüğü gibi arkadaşlar kuvvetler bir noktada kesişmiyor değil mi? Örneğin şu noktaya göre hepsi bir tork oluşturuyor. Bu bu yönde döndürüyor, bu bu yönde döndürüyor. Evet, uygun şartlarda asıldığında bir muz üç muzu dengeleyebilir. Bakın bu üç değil mi? üç. Bunun ağırlığı üç görünüyor ya da üç P. Bunun ağırlığı G. E buradaki uzaklığa bakalım. Buradan sayarsam bir, iki, üç gibi. Buradan sayarsak bir, yani şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Buradan üç kere dört on iki, bir kere on iki on iki. Mantığı. Yani uzaklıkla ters orantılı. Mesela şuradaki uzaklığa x dersen genel olarak buradaki uzaklık ne olur? üç x. bir kere üç, üç, üç kere bir, üç. Ne oldu bunların torkları? Eşit büyüklükte. Toplam tork ne oldu? sıfır. Çünkü bu tork ise bu eksi tork. Topladım sıfır. Evet işte arkadaşlar bir cismin dengede kalabilmesi için iki şartı birlikte sağlaması gerekiyor. Mesela diyelim ki şurada tam dönme noktadan zayıf bir iple assaydım bu ip kopardı değil mi?
Hı hı.
O zaman da kuvvet dengesi olmazdı. Her iki şartı birlikte sağlayacak. Peki bu her iki şart ne kardeşim? Bir, net kuvvet ya da toplam kuvvet sıfır olacak. İki, net tork ya da toplam tork sıfır olacak. Örneğin bir direksiyon düşünün arkadaşlar ya da bir musluk düşünün. Bu şöyle bir kuvveti etki ediyorum değil mi direksiyona? Buradan da şöyle bir kuvvet ve döndürüyorum ya da böyle döndürüyorum. E şimdi kuvvet eşit büyüklükte, aha, uzaklarda D olsun. Toplam görüldüğü gibi toplam kuvvet sıfır. Niye? Aşağı yukarı. Ne oldu kardeşim? Toplam kuvvet sıfır. Şimdi de torklara bakalım. Yönlerine bakalım. Bu dönme yönü bu mu? Bunun da dönme yönü bu mu? Ne yapıyorum? Kuvveti dönme noktasına doğru arkadaşlar şöyle büktüm. Evet. Şöyle büktüm. Fark etmiyor. Ne oldu? İkisinin de torku aynı yönde. E bunun torku F çarpı D. E bunun da torku F çarpı D. O zaman bakın bu kuvvet çifti dengede değil. Toplam tork iki F'te.
Ha, zaten iyi ki de dengede değil. Yani biz her şeyin de dengede kalmasını istemiyoruz. Dengede olsaydı o zaman direksiyonu döndüremezdim. Musluğu açamazdım. Evet arkadaşlar. Yani bunun dengede olmaması da kötü bir anlam ifade etmesin yani. Bazı şeyler dengede olursa iyi. Bazı şeyler demek ki dengede olmazsa iyi. Dinamik. Statik, dinamik. Evet. Fakat mesela direksiyonu ben böyle iki kolumla da itsem veya iki kolumla çeksem o zaman dönmez değil mi?
Hı hı.
Mesela şöyle tutuyoruz, gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Direksiyonu. Değil mi? Motorun üzerindeyiz. İkisini de ileri doğru itiyoruz ve dümdüz gidiyoruz. Ha, hangi tarafa dönmek istiyorum? Sola mı? O zaman sağdaki kolumu böyle itiyorum. Kendime de tabii bir de vücut hareketleri falan var. Onları şimdi gösteremem. Arkadaşlar bir ara motordan çeker gönderirim size. <laughs> Evet, motorda fizik diye. Nasıl?
Mükemmel bu arada.
He. Evet, motorda fizik. Şimdi sevgili arkadaşlar, tamam çok konuşmaya gerek yok. Strateji. Şimdi bakalım bir de ben bir bakayım nasıl bir strateji. Neymiş? Tork sorularını çözerken hangi cismin denge durumu inceleniyorsa o cisim üzerindeki kuvvetler belirlenir. Yok, biz arkadaşlar gidip başka bir cisim üzerindeki kuvvetleri dengeleyelim. Allah'ım. Ağırlık kuvvetleri türdeş cisimler için daima kütle merkezinden aşağı doğru. Evet, ağırlık kuvvetleri. Cisimler bağlı olduğu ipler tarafından çekilir. Yani ipteki gerilme ne demiştik? Her zaman çekme kuvvetidir. İpte gerilme kuvveti bağlı olduğu noktayı çekecek şekilde gösterilir. Tamam. Çok mükemmel. Very good Mahmut. Cisimler bir yüzeye temas ediyorsa o noktada tepki kuvveti oluşur. Yani değil mi? Mesela sandalyeye oturmuşum. Sandalyede bir tepki kuvveti oluşuyor. Yoksa sandalyenin içine girerdim yani. Evet. Cisimler tepki kuvveti tarafından da itilir. Tepki kuvvetleri etki ettiği noktaya yüzeye diktir. Evet. Bak bu güzelmiş. Tork sorularını çözerken bilinmeyen kuvvetlerin sayısını azaltmak için genellikle dönme eksenine göre tork alır. Arkadaşlar ben de şunu söyleyeyim özellikle benim stratejim şu. Hangi kuvvet senden istenmiyorsa o noktaya göre tork alacaksın. Bir, bir de hangi noktada kuvvet fazla ise o noktaya göre tork alıp onları yok edeceksin. Yani bir noktaya göre tork almak demek o noktadaki kuvvetleri yok etmek demek. Niye? Çünkü o kuvvetler o noktadan geçiyor. Kuvvet noktadan geçiyorsa torku sıfır. Uzaklık sıfır olduğu için. Evet, soruları zaten göstereceğim. Tork alınan noktalardan etki eden kuvvetlerin o noktaya, o noktaya göre torklar sıfır olduğu için heh, soruda istenmeyen bir kuvvetin etki ettiği yerden tork alınarak pratiklik sağlanır. Evet, işte bu demek istediğim sevgili arkadaşlar. Bakalım ne diyor? F bir bölü F iki oranı nedir?
Şimdi ne demiş? O noktasından geçen yatay eksen etrafında dönebilen düşey düzlemdeki ağırlığı önemsiz F bir ve F iki kuvvetleri şekildeki uygulandığında dengede kalıyor F bir bölü. Peki kardeşim, ben önce şu soruyu sorayım. F bir ve F iki kuvveti ayrı ayrı uygulandığında dengede kalıyorsa bunların torklarının büyüklüğü nedir? Tork bir bölü tork iki. Şimdi bu F ikiyi düşünme. Sadece F bir uyguluyorsun ve bu şekilde dengede kalıyor. Sen bu kuvvetle neyi dengeliyorsun? Neyin torkunu dengeliyorsun? Senin uyguladığın tork bu yönde. Yani dönme yönü bu yönde. Neyi dengeliyoruz biz burada? Çubuğun torkunu dengeliyoruz bak. Çubuğun torkunu dengeliyoruz. Çubuğun torku bu yönde. Demek ki bu tork bir büyüklük olarak çubuğun torkunu dengeledi. Tamam, bu tork iki. Sevgili kardeşim. Yatay eksen. Ha, bu yatay eksen demiş ya. Tamam, yatay eksen etrafında demiş. Ben de düşey eksende alıyorum. Şimdi zaten arkadaşlar yatay eksen etrafında diyorsa bunun torku bu yönde, bunun torku bu yönde. Doğru mu? Tork bir, tork iki. Bunu masa düzleminde düşün. Ben de böyle olunca karşımda şeyde gibi düşündüm, duvarda. Şimdi o zaman bu dengede olduğuna göre toplam tork sıfır değil mi?
Hı hı.
Yani bir yöndeki tork diğer yöndeki torkla ne olmalı? Eşit büyüklükte olmalı.
Eşit.
O zaman ne olmalı anam babam? Tork bir eşittir tork iki. Tamam. Şimdi tork birin yani F birin uzaklığı şurada değil mi? F ikinin uzaklığı bu hipotenüs mü?
Hı hı.
Bak bu kırk beş kırk beş üçgeninde burası x, burası x, burası x kök iki değil mi? O zaman bak tork neydi? Kuvvet çarpı dik uzaklık. F bir çarpı x eşittir F iki çarpı bak kuvvet çarpı dik uzaklık. X kök iki. Ne oluyor? Anam babam yanlış yere bastım. Arkadaşlar F bir çarpı x, burası x, burası x kök iki eşittir F iki çarpı x kök iki. Güya şuna basıp buradan farklı bir renk alıp şunları sadeleştirecektim. Aha F bir bölü F iki eşittir kök iki. Ha şöyle de yapabilirdin tabii. Yani x falan deme. Daha kolay. Bak buraya bir de bir de. Bura ne oldu? Kök iki. Hemen F bir çarpı bir eşittir F iki çarpı şu uzaklık. Kök iki. Şimdi zaten x de desen d de desen sadeleşecek.
Hı hı.
Ne demiş kardeş? O noktadan geçen yatay eksen çevresinde dönebilen düşey düzlemdeki eşit bölmeli düzgün türdeş çubuk X cismi ve S bir ipiyle şekildeki bir dengededir. Çubuğun ağırlığı ve ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü eşit büyüklükte ve kırk Newton. Bak, çubuğun ağırlığı tam ortasından alacağız değil mi? Niye? Çünkü adam düzgün türdeş demiş. Düzgün türdeş bir çubuğun ağırlığı tam ortasıdır. Buna kırk dedik mi anam babam? O zaman buna da kırk diyeceğiz. Çünkü burada eşit diyor değil mi? kırk. Tamam. Şimdi açılara bakacağız sevgili kardeşim. Şimdi bu açı elli üç ise burası da elli üç mü? Burası da elli üç mü? Buraya ne kaldı? otuz yedi. Şu kırkın ve x'in dönme yönü aynı mı?
Hı hı.
Şu S bir ipindeki gerilme bunlara zıt mı? Mesela bunlara artı dersen kardeşim bu ne olur? Eksi olur.
Eksi.
Diyeceksin ki bu dengede olduğuna göre artı yönde olan torklar eksi yönde olan torklara eşit büyüklükte. Bu kadar. Ve yazacaksın. Şimdi yazalım. Artı yönde olanları söyle. X çarpı bir, şu uzunluğun hepsini bir al. bir, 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 bir eşit bölmeli. Tamam. X çarpı bir çarpı sinüs elli üç. Sinüs elli üç ne? sıfır, sekiz. Artı kırk çarpı iki çarpı sinüs elli üç. kırk çarpı iki çarpı sinüs elli üç sekiz eşittir. Eh, bunu tork. Eksi. Artı yönde olanlar eksi yönde olanlar. kırk çarpı üç çarpı sinüs otuz yedi sıfır altı.
Sıfır altı.
Tamam. Şurası sıfır sekiz x. sıfır sekiz x böyle bir kalsın. Artı yir, e, bu ne? kırk çarpı iki çarpı sıfır sekiz. Şu sıfır şu sıfır götürdü mü? dört kere iki sekiz. sekiz kere sekiz altmış dört. Eşittir. Şu sıfır şu sıfır sadeleştirdi mi?
Hı hı.
dört kere üç on iki. on iki çarpı altı yetmiş iki mi? Ya da üç kere altı on sekiz. dört ile çarparsan otuz altı yetmiş iki. Tamam. Bunu diğer tarafa gönderiyorsun anam babam. sekiz x bölü on. Değil mi? sıfır sekiz.
Hı hı.
Evet, yetmiş ikiden altmış dördü çıkarırsan sekiz mi? sekizler sadeleşir. X eşittir on.
On.
Evet sevgili dostlar, sevgili kardeşim, paralel ve aynı yönlü kuvvetlerin bileşkesi. Şimdi canım kardeşim, iki kuvvet aynı yönlü ise bunları bildiğin normal toplama yapıyorduk değil mi?
Hı hı.
Yani çünkü aynı yönlü. İkisi de aynı yönde çekiyor. Aradaki açı sıfır. Bildiğin topla. İşte yedi, on daha. Örneğin on yedi. Evet, fakat hani bunların uygulama noktasını bulmamız gerekiyor.
Yani olay şu. Acaba biz bu çubuğu nereden asarsak dengede kalır? Yani nereden böyle bir destek üzerine korsak? Mesela diyelim ki şöyle bir kalem. Bak şöyle iki kuvvet uygulanıyor değil mi? Heh, nereden bir kuvvet? Bak aradan bir yerden değil mi? Ha, büyük kuvvete ne olacak? Yakın olacak. Diyelim ki bu kuvvet çok büyük. Ne oldu? Bak şuna yakın. Bak eğer çok yaklaştırırsam bu ne yapacak? Bu tarafta dönecek. Evet, bunların dışında olsa bak döner. Evet. Demek ki paralel ve aynı yönlü iki kuvvetin bileşkesi arkadaşlar. Kuvvetlerin arasında bakın şu iki kuvvet yukarı doğru. Ağırlık G aşağı doğru. Yahni yahni evet. Şimdi demek ki ne yapıyoruz kardeşim? Bir kuvvet dengesi. Yani burada bir destek ya da bir menteşe olmalı ya da bir iple asılmış olabilir. Arkadaşlar bu iki kuvvetin bileşkesi bu ipteki gerilmeye eşit ya da desteğin tepki kuvveti. Bileşkemiz aynı yönlü olduğu için topluyorsun. Ha, ikincisi ne? Tork. F bir çarpı X F bir çarpı X eşittir F iki çarpı Y olmalı. İşte arkadaşlar şu kuvvet dengesi toplam kuvvet sıfır. Bu da tork dengesi toplam tork sıfır. Toplam torkun sıfır olması ne demek kardeşim? Bir yöndeki torkların diğer yöndeki torklara eşit olması demektir. Toplam kuvvetin sıfır olması ne demek? Toplam F X eşittir sıfır. Yani sağ sol ve toplam F Y eşittir sıfır. Yani yukarı aşağı. Evet anam babam, ne demiş bu stratejimiz ya? Kuvvetlerin o noktasına olan dik uzaklıklarının oranı X ve Y'nin oranı eşit olduğu için evet maşallah süper bir. Arkadaşlar ha şunu söylemeyi unuttum mu? Ne yaptım? Ha şurada şurada. Kardeşim bak, eğer X Y'den küçükse demek ki F bir F ikiden büyük. Yani her zaman arkadaşlar bu asacağımız yer büyük kuvvete yakın olacak değil mi? F bir X dedik eşittir F iki Y. E, X küçükse F birin olması gerek, büyük olması lazım. Diyelim şurası üçe beş. O zaman tam tersi arkadaşlar beşe üç olmalı. beş kere üç on beş, üç kere beş on beş. Evet. Mükemmel bir strateji söyledik. Kimse bunu hiç söyleyemezdi ya. Mümkün değil. Yani aşırı zeka içeriyor. Yani şimdi güzel kardeşim, eğer kuvvetler zıt yönlü ise diyelim ki ben dedim ki ya aradan bir yerden asalım bakalım ne olacak. Ya da bu desteği buraya koyalım ne olacak. E bunun torku bu yönde, F birin de. O zaman ikisi de aynı yönde oldu. Ne yapacak? Dönecek. O zaman dengede olamayacak. E o zaman kuvvetlerin arkadaşlar dışında. Yani aslında yani burada kuvvetlerin dışında derken öyle bir şey yok. Bu arkadaşlar bir çubuk düşünün. Evet söyleyeyim, bu çubuğu nereden asarsak dengede kalır diyoruz. Ha, demek ki kardeşim bunu asacağımız yer şöyle uzunluğu daha da fazla olabilir.
Bu kuvvetlerin dışında ve her zaman küçük kuvvete yakın olacak değil mi? Küçük kuvvete yakın olacak. Arkadaşlar diyelim ki burası iki, burası beş. E o zaman bu örneğin yirmi olursa yirmi çarpı beş yüz. O zaman ne olur? elli olur bak. Evet, ikiye beş, beşe iki yani. E zaten bunlar zıt yönlü olduğu için büyükten küçük çıkaracaksın. E bileşke elli eksi yirmi yani F bir eksi F iki diyoruz sevgili dostlar. Evet. Önemli bilgi. Zaten bunu ben biraz önce anlattım. Buna kuvvet çifti diyoruz. Kuvvet çifti iki F'telik falan filanla dönüyor. Evet anam babam ne diyor? P ağırlığındaki düzgün türde çeşit bölmeli bir çubuk şekilde bir dengedeyken ipteki ip gerilmesi T, duvarın tepkisi F. Buna göre P T F. Şimdi anam babam. Evet şimdi buraya iyi bak kardeşim. Şu P'nin şuraya olan uzaklığı iki mi? T'nin buraya olan uzaklığı üç mü? O zaman tam tersi bu ikiye üç olacak mı? Aşağı doğru üç varsa yukarı doğru da üç olmalı. Ama bu iki. O zaman arkadaşlar buraya uygulanan kuvvet bir kaldı değil mi? Bak bir, iki daha üç. Evet o zaman P büyük, T büyük, F. P büyük. Nerede bu? T büyük, F. Evet arkadaşlar burada şunu da söyleyeyim. Bakın F ile T'nin bileşkesi P. Evet değil mi? Arada. Paralel aynı yönlü iki kuvvetin bileşkesi. E bileşke her zaman büyük kuvvete yakın olacak. T çarpı bir, F çarpı iki. Tam tersi ikiye bir. üç zaten aldım ki arkadaşlar o şekilde paylaşsın. Evet sevgili kardeşim ne demiş? Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli K L çubuğuna aynı düzlemdeki dört kuvvet etki ediyor. Çubuğun her bir bölmesinin D olduğuna göre çubuğun denge noktası K ucundan kaç T uzaktadır? Şimdi arkadaşlar size burada bir yöntem söyleyeceğim. Şimdi K'ya göre tork alacaksın. Diyelim ki dedik ki K'dan X kadar uzakta kardeşim. Bu ne demek? Aslında K'yı X'te bu noktadan astığımda ipteki gerilme değil mi? İpteki gerilme. Efendime söyleyeyim torku diğerlerinin torku ne yaptı? Dengeledi. Yani bunun bu şekilde dengede kalması demek. Yani e, K'dan X kadar uzakta astığımda cisim yatay dengede kalmalıdır. Buna göre arkadaşlar şimdi bu ipteki gerilmeye toplam kuvvet diyelim bak. Şimdi K'ya göre tork alırsam K'ya göre her zaman arkadaşlar ya en soldaki uçtaki ya da en sağdaki. Sana adam ne demiş? K. O zaman K'ya göre tork al. Alıyorum. Şimdi arkadaşlar şunun torku bu yönde mi? Dönme yönü daha doğrusu. Toplam kuvvet çarpı X eşittir. Zaten bunun torku sıfır. İşte şunun torku artı bunun torku artı bunun torku. Tabi zıt yönde olanları ne yapacaksın? Çıkartacaksın.
O zaman buna da ne diyelim? Toplam tork diyelim. İşte arkadaşlar burada x eşittir her zaman uygulayacağınız bir yöntem. Toplam tork bölü toplam kuvvet. Şunlar da biraz bir acayip oldu. Toplam tork bölü toplam kuvvet. Evet. İşte arkadaşlar bu tür soruların pratik yöntemi bu. İspatını da yaptım. Şimdi uygulamasını yapayım. Şu noktaya göre kardeşim bunun torkunu belirle. Bunun torkunu belirle. Bunun torkunu belirle. Evet. Buna artı artı, buna da eksi diyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. X eşittir. Buradan olan uzaklığımız. Toplam torkumuz altı çarpı bir, iki, üç, dört artı bir çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mi?
Hı hı.
bir çarpı sekiz. Eksi, eksi bak bu eksi. altı çarpı altı mı? O da otuz altı. Burası altı kere dört, yirmi dört.
Dört.
Artı sekiz. Ne yapar? otuz iki. Eksi otuz altı, eksi dört. Ha, şimdi arkadaşlar burada eksi olması torkun, toplam torkun bu yönde olduğunu görüyoruz. O önemli değil. X eşittir dört bölü toplam kuvvetimiz ne? Aşağı doğru dokuz, yukarı doğru yedi. dokuzdan yediyi çıkar iki. dört bölü iki iki. Demek ki arkadaşlar buradan iki birim uzakta diyoruz. Evet, bunun başka bir yolu var mı? Var. Mesela diyelim ki arkadaşlar şu altı ile üç aynı yönde değil mi? O zaman altıdan iki birim, üçten dört birim. Abi bu yönde ne yaptı? dokuz. Şimdi altı ile dokuz bu ne kaldı? üç. Şimdi bir ile üç. Buradan diyelim ki oradan şuradan x demiş. Ben buradan k diyorum. O zaman üç k bak aslında hani buradan bir birim gidersen buradan üç birim gitmez değil mi? üçe bir olduğu için.
Hı hı.
Bak bir birim gidersem buradan üç birim. Buradan bir birim gidersem buradan üç birim. Bak aha buraya geldi.
Hı.
He, buradan da ne oldu? Bak iki birim uzakta oldu.
Tamamdır.
Evet, ağırlığı otuz Newton alanındaki eşit bölmeli. Ortaya otuzu yaz. Türdeş bir çubuk K cismi ile şekil üzerinde gövdeyken ipte gerilme kuvveti ile destek tepki. Ne diyor bak? İpteki gerilme kuvveti ile desteğin tepki kuvveti eşit büyüklükte. E anam babam O zaman N eşittir T. Buna da F diyelim, buna da F diyelim değil mi? Her ikisine de F dedim. Çok iyi, çok güzel, çok hoş. Şimdi diyor ki K cisminin ağırlığı nedir? K cisminin ağırlığı. Haydarinda rinanay. A buna da K dedim. Ağırlığına direkt K dedim. Şimdi bir, yukarı doğru iki F, aşağı doğru K artı otuza eşit mi? Şimdi toplam tork. Bu mesela ne yapabilirim kardeşim? K'nın üzerine göre tork alarak K'yı yok ederim. Ve sonra şurada F'i bulup yerine yazarsam K'yı da bulmuş olurum. Ya da sen diyebilirsin ki ben şu desteğe göre tork alsam yine hem K hem F olan bir ikinci denklem elde ederiz. İki tane iki bilinmeyen denklem olduğu için çözeriz. Ama benim birinci söylediğim daha kolay. Bak şimdi K'ya göre tork alırsan bu F'in torku bu yönde, dönme yönü. Bununki bu yönde, otuzunki de bu yönde. K'ya göre. Şu ikisi aynı yönde oldu değil mi? Aynı yönde olanlar zıt yönde olanlar eşit. Aynı yönde olanlar artı de, öbürüne de eksi de. Yani artı yönde olan torku eksi yönde olan torka eşitle. O zaman bak K'ya göre torkların otuz çarpı bir otuz artı F çarpı bir F eşittir F çarpı iki. iki F. Bak K'ya göre tork aldım. Buradan F eşittir ne oldu? otuz. F yerine otuz yazarsam burası altmış. altmıştan otuz çıkar. otuz. Bu kadar. Evet gençler, şimdi size tek hamlede bu soru nasıl çözülür onu göstereceğim. Şu otuz mu? Şu K mı? Peki bu F'ten F eşit büyüklükte olduğu için arkadaşlar eşit büyüklükteki iki kuvvetin bileşkesi tam ortada olmaz mı? Bak bu F ile F aradaki uzaklık üç. üçün tam ortası iki F. E o zaman bu otuz ile K aynı uzaklıkta olmadı mı? Aha, K çarpı bir otuz çarpı bir. A buraya bir bir dersen bak K çarpı bir otuz çarpı bir K eşittir otuz. Ne kadar kolay çözdüğümü görün. Metin Hoca farkını görün. Bakın bir de şuradaki çözüme bakın. Bir de benim yaptığım çözüme bakın. beş saniye. Evet, bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Bay bay.